Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Veysel. Bugün sizlerle Roblox hesap çekilişinin sonuçlarını açıklıyorum. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Dur bekle, önce video kayıttım diye yapalım. Tamam. Arkadaşlar burada teşekkürler. Arkadaşlar burada katılanın ismi var. Bunların hepsine çok teşekkür ederim. Hepsine kalp attım. Sorusu olanları da yani cevaplamaya çalıştım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hatta yavaş yavaş bir daha çıkayım yukarıya. İşte arkadaşlar bunun da işte kazananı belli olacak birazdan. O zaman arkadaşlar çekilişi ben bir tane siteden yaptım. Onlineçekiliş.com'dan. Burada herkesin ismini yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar çekiyorum. Ben bu arada çekmeden önce bu arada arkadaşlar çıkmayanlara şey yapacağım. Neydi onun ismi? Başka bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Lütfen siperde olun. İşte kaçırmayın videoyu. Çektim. Sonuç, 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 sonuç. Kazanan B'ye Revenger yedek tahlili oyuncu TR. Vallahi helal olsun arkadaşlara. Helal olsun, kazandı. Yani ben bunun Instagram'da ulaşacağım ve vereceğim arkadaşlar. Bakalım burada var mı? Yani var olması gerekiyordu. Hah, burada. Helal olsun. Tamam, kazandım. Atıyorum. Oh, ay hesabı. Neyse arkadaşlar, böyle videonun gelmesi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar katılmayanlar için, yani katılmayanlar, yani tam tersi kazanamayanlara başka bir çekiliş yapacağım. O yüzden siper olun. Hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu arada unuttum. Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın kanallarına abone olduğunuzu bakıyorum ve arkadaşlar abone olmuş Uba Joker. Evet, yani bunu unuttum. Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.